Al anneciğim neredesin? Aa, Masal'a yeni elbise aldım arkadaşlar. Barbie elbisesi nasıl olmuş bir bakın bakayım. Dön bakayım anneciğim yavaşça. Ay çok güzel olmuşsun annem. Masal. Beğendin mi elbiseni? Çok mu beğendin? Bakayım bir daha şurasına yakından. Dön yavaşça. Başka ne elbisesi alalım anneciğim sana?
Hmm, e, Süpermen.
Süpermen elbisesi mi istiyorsun? Başka? Örümcek adam. Başka?
İskelet.
İskelet mi istiyorsun bir de? Tamam. Başka ne alalım?
Hmm, Elsa.
Elsa mı? Elsa kıyafetin var ama şimdi onu giy de gel bakayım hadi. Hadi onu giy de gel şimdi. Anneciğim şimdi hangi kıyafetini giydin? Gel bakayım bu tarafa doğru. Yavaşça. Ay Masal Elsa kıyafeti giymiş arkadaşlar. Yeni aldım bunu Masal'a. Nasıl olmuş sizce? Bana bak bakayım anneciğim. Dön yavaşça. Çok güzel olmuş annem. Beğendin mi? Bana bak, konuşarak söyle. Beğendin mi Elsa kıyafetini?
Evet.
Hoşuna gitti mi? Barbie'yi mi daha çok seviyorsun, Elsa'yı mı?
Elsa.
Elsa'yı mı seviyorsun? Tamam, Elsa ne yapıyor? Elsa'nın arkadaşı kim?
Elsa e, kocası.
Kocası değil, Anna var arkadaşı. Başka? Başka kim var anneciğim? Karlar Kraliçesi değil mi Elsa? Sen de tacın da var. Gel bakayım bu tarafa doğru. Sen de kraliçe mi oldun? Kim? Sen de mi kraliçe oldun? <gasps> Masal çok güzel bir kraliçe olmuş. Arkadaşlar değil mi? Masal, arkadaşlarına ne diyorsun anneciğim?
Videoyu like ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bye bye.
Masal'ın elbisesini beğendiyseniz kalp bırakabilirsiniz. Hangisi daha çok yakıştı Masal'a? Onu da yazabilirsiniz. Sizi çok seviyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Dön bakayım anneciğim. Bay bay yap arkadaşlarına.
Bye bye.
Anneciğim gel bakayım, son kostümüne bakayım. Kostüm partisine mi gidiyorsun sen?
Evet.
Ay çok güzel olmuş bu kız ya. Dön bakayım bir yavaşça anneciğim.
Şimdi zıplanıp gideceğim.
Sihir yap gidecek misin? Hangi elbisenle gideceksin ama? Çiçekli elbisenle mi, Barbie elbisesi mi, Elsa elbisesiyle mi gideceksin?
Elsa.
He?
Elsa.
Kostüm partisine mi gideceksin?
Elsa.
Kimin partisine gideceksin?
Hmm, Elsa'nın.
Elsa'nın partisi mi varmış?
Evet.
Neredeymiş?
Dışarıda.
Hmm, tamam o zaman.
Bizim kapımızın önünde.
Sana iyi eğlenceler o zaman Masalcığım.
Bye bye.
Masal iki tane hüpper götüreceğim. Birisi milkshake e, çilekli, birisi de hüpper yoğurt örümcek adamla. Bakalım Masal hangisini seçecek. Masal, anneciğim ne yapıyorsun kızım?
Anneanne.
Bak anneciğim ne getirdim sana. Danone milkshake'li çilekli mi istiyorsun, hüpper mi istiyorsun anneciğim?
Bu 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 senin bu benim oyun, bu da senin.
Benim mi olsun o da? Tamam. Masal, mutfaktan ben garip garip sesler geliyor. Tun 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 sahur, tun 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 sahur diyor anneciğim.
Tamam o zaman.
Abur cuburlarını sakla. Biz de gidip bakalım kimmiş o. Tun tun sahur mu geldi acaba evimize?
Şimdi
Sence annem kim geldi bizim evimize?
ton ton kaşıkları gelmiş veya ayakkabı var ya.
Hayır anneciğim, tun tun sahur geldi. Elinde de şeyi var. Sopası var. Ne yapacağız şimdi biz? Gel bakalım bakayım, tut elimi. Sessizce. Mutfaktan bakalım. Masal orada. Camın dibinde bak anneciğim dans ediyor.
Tung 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 sahur.
Geliyor bu tarafa doğru.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada
Anneciğim kaçsana. Koş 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 koş. Anneciğim kaç, ne yapacağız şimdi? Tuntun sahur gelmiş evimize. Senin de annen onun yoğurtlarının peşinde galiba.
Telefonumu da alayım.
Masal şimdi arkadaşlarına da haber verirse ne yapacağız? Arkadaşlarını da çağırırsa tıra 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 la la ley lay çağırır annem. Adı ne onun?
İyi tralala bu tralala.
Ha, ayak köpek balığı değil mi? Ayakkabı var ayağında.
Evet.
Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum. Uçak da var.
Uçak da mı var? Bir şey düşün.
Heh.
Tuntun sahuru nasıl gönderebiliriz? Sahur vakti geçti. Bu niye geldi bizim evimize ya?
Çahır.
Ay Masal koridora doğru geliyor. Tun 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 sahur tun tun. Bak bakayım koridorda mı annem?
Baba.
Koridorda bak gel, ben oradaysa bana bağır.
Orada.
Anneciğim orada mı? Ben bakayım bir de.
Tung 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 sahur.
<gasps> Bu tarafa doğru geliyor kızım, ne yapacağız? Anneciğim saklanman lazım hemen bir yere. Saklan anneciğim, saklan, al da abur cuburlarını çabuk.
Sen de çabuk.
Tamam hadi sen saklan geç. Gir anneciğim oraya sen yerine. Orada bekle tamam mı? Ben bakayım tekrar orada mı anneciğim? <gasps> Ay kapıdan içeri girdi Masal, geliyor bize doğru.
Tung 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 sahur.
Nereye saklanayım ben?
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada
Yanına mı geleyim? Ne yapacağız anneciğim şimdi biz?
Bilmiyorum.
Senin ne abur cuburların var? Hangilerini almaya geldi o buraya? Bakayım. Hangilerini almaya gelmiş? Göster bana abur cuburlarını. Göstersene anneme abur cuburlarını. Elini al da göster.
Anneciğim öyle mi gösteriliyor? Böyle dedim ya sana. Çilekli milkshake'in var. Onu mu almaya gelmiş? Çilekli milkshake'i çok seviyormuş ama Tonton Sahur. Tun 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 Sahur anneciğim. <gasps> Orada.
Tung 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 tung.
Masal ne yapacağız? Masal çok korkuyorum. Anneciğim bir şey söyle, bir şey düşünsene.
Ee, portal açıp portal açıp bunu göndermemiz lazım.
Nereye göndereceğiz?
Portal.
Portalın içine girmez ki o.
Güzel.
Nasıl girer annem?
Bak. Şu.
Sen sihir yapsana, belki gider. Sihir. Gel. Saat nereye geldik anneciğim?
Ayıp verdi ya.
Bak gözümden kaybolma. Kaybedeceğim seni, korkuyorum.
Oh no. Evladım.
Masal bir bak bakayım. Tamam yavaş yavaş bak. Dikkatli. Sıp sıpa çık, sıp sıpa. Anneciğim yavaş bak, dikkatli. <clears throat> Peşinden ben de geleceğim ama bekle bak, ben seni kaybediyorum, bulamıyorum, tamam mı? Geç.
Buradan geçiyorum.
Anneciğim buradan gel. Geç geç gel, beni takip et. Masal nereden gidiyoruz? Buradan üst kata çıkacağız, gel top havuzuna. Beni bekliyorsun. Ben de geçeyim. Bekle anneyi. <laughs> Çıkamadım Masal.
Anne buradan gelsene.
Anneciğim buralar çok labirent gibi. Hayır orası değil, gel böyle düptüz gidiyoruz. Düptüz gidiyoruz anneciğim. Bekle, geç gel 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 geç. Bekle beni ama. Geç, devam et. Bekle ama bekle beni, bekle. Ters kaymıyorsun. Hayır hayır hayır. Masal ters kayma. Anneciğim ters kayma. Masal niye düzgün kaymıyorsun? Ay. Kalk. Dikkat et arkadaşa, dikkat et ama.
Ben nereden çıkıyor?
Oradan çıkacağız tekrar. Düşmeden geç, düşmeden geç. Geç anneciğim düşmeden. Masal top havuzuna gömüldün Masal. Düşmeden çık anneciğim. Bin. Düşeceksin, iyi tut bak.
Masal eğlenceli mi? Gel buradan kay. Bundan kayacak mısın? Masal bundan kayacak mısın? Burada kalabalık. Kenardan çık, kenardan çık anneciğim. Çık kenardan. Niye kenardan çıkar mısın? Masal bekle, gel. Masal dur annem sana yok. Al bak abla versin sana onu. Tamam başkasına verdi. Dur bir dur tamam gel. Masal gel. Annem ama kalmamış. Ama anneciğim kalmamış. Kalabalık olduğu için. Masal. Anneciğim beni bekle ama. Anneciğim neredesin? Masal. Düptüz gidelim. Düptüz gidelim. Buradan gel. Top havuzuna gitmeyelim. Bu kez şu dev kayıncaktan kay sen. Ama ben seni çekemem oradan. Gel bak burada. Heh o. Masal. Masal. Geri gel. Çık da gel oradan.
Alo! Oradan dolan. Dolanım. Dolan.
Masal.
Şuradan dolan.
Masal.
Şuradan dolan. Şuradan. Şuradan dolansana.
Masal. Annem kafanı vurdun sen ne yaptın? Kaybettim zannettim ben seni. Nereni vurdun bakayım? Acıdı mı? Hay annem benim. Üst kata mı çıkalım burada mı kayacaksın?
He, üç kat.
Gel buradan çıkıyoruz o zaman. Geç. Çık aşkım. Al annenin çantasını. Almadın mı? Masal neredesin? Ay.
Buradayım anne, buradayım.
Yavaş anne kuşum. Masalcığım yavaş tatlım. Masalcığım yavaş kızım. Bekle. Efendim?
Bir, iki, üç,
Ay! Düştüm.
bir, iki, kay.
Hayır dur. <laughs> Beni bekle, beni bekle. Oğlum.
Babayım.
Masal geç. Kay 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 kay. Kay annem kay. Kalk. Kalk. Dikkat et anneciğim bir dur.
Masal. Gel annem. Masal orada bak, boş var. Boş var mı anneciğim, gel. Hayır dikkat et bak düşüyorsun. Anneciğim dur dikkatli. Masal kalk. Anneciğim bin. Köpek balığına bin. <laughs> Efendim anneciğim?